Sen bu CD'yi aldığın zaman benim kocam olacaksın. Bundan sonra Tapki hep senin ve sonsuza dek hep senin olacak.
Ama bu Bihan.
Sana bir söz vermiştim. Elini asla bırakmayacağım demiştim. Ama bu sözümü yerine getiremedim Tapki. Düğünde yanında yer alan Bihan'dı.
Söyle ona gitsin. Onu karşımda görmek istemiyorum.
Bihan, sen bu aileden biri değilsin. Git buradan. Bu evi hemen terk et. Git diyorum sana. Git. Hadi.
Bu Sindur. Benim alnımın akı değil, lekesidir.
Aşk Bir Rüya yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal 7'de.